Buradan odamızı kutluyoruz. Kupayı bir kez daha kaldıracağız. Emek veren bütün arkadaşlarıma, kızlara, herkese, teknik ekibimize, kulüp başkanlarımıza, yöneticilerimize, herkese çok bir çok bir teşekkür ediyoruz. Kente bu kupalar çok yakışıyor. Bir şehir, şu anda iki kupa. İnşallah üçüncü kupayı da derince belediye istenmeyi istiyoruz. E, bu kent kupalara uzun zamandır açtı. Eee artık bir iki kupası oldu. İki e, zafer şampiyonluğu oldu. Ligi'ye çıktıysak şimdi Avrupa yollarını arşınlamak istiyoruz. Bundan sonra istikame Avrupa olacak arkadaşlar. Ve tabii ki bu kürsüden buradan bir şampiyonluk köşküsüyle şampiyon gözdesi Kocaeli Spor'umuzu gönülden kutluyorum. Onların birinci <laughs> lige çıkması ne diyorduk? Ne diyorduk? Şampiyonluk gelsin. Ve tabii ki üçüncü şampiyonu bekliyoruz. Biz bu kenti kucaklayacağız dedik. Bu kent hepimizin sadece İzmit'ten ibaret değil. Kocaeli'nin tüm ilçeleri ve tüm sporcularımız bizim kardeşlerimiz. Şimdi üçüncü kupayı da Derince Belediye Spor'dan bekliyoruz. Haydi Derince bir üçüncü kupayı da Kocaeli'ye getir inşallah. Bravo canlar tek tek ekiple çok güzel bir çalışma yaptık. Bu kızları Türkiye'nin her yerine topladık. Ve bu kızları İzmir'e armağan ettik. Bütün maçlara başkanımız da geldi benle de beraber deplasmanlara. Takımı hiç yalnız bırakmadık. Başkan da bizi yalnız bırakmadı. Ve bu şampiyonluğu bu şehre hediye ettik. Hayırlı olsun bu şehre. İzmir'in kızlarının Şampiyon. DEEEEEEE <laughs>